kendisine de bağlanalım e, konumuzla ilgili ise. Evet iyi, i̇yi akşamlar. İyi akşamlar. E, buyurun efendim. Şimdi Ulki Bey önce teşekkür ediyorum. E, benimle ilgili Aziz Nesin Bey bir ifade kullandı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ben şeriatçıyım diyor. İşte böyle diyenlerin olduğu bir Türkiye'de filan onları yetiştirenler şu bu filan gibi. Tabii bu arada İmam Hatip okullarına saldırılar filan bunlar yapıldı. Şimdi ben bir şeyi merak ediyorum. Aziz Nesin Bey kendisinin aydın olduğunu söylüyor. Tabi aydınlığın tarifiyle karanlığın tarifini de anlamak mümkün değil. Bu nasıl aydınlık ki ben şeriatçıyım diyen bir insana kalkıp bundan rahatsız olduğunu ifade ediyor. Bu Türkiye'de yüzde 98'i Müslümanım derler bilmiyorum Aziz Nesin Bey buna katılır mı katılmaz mı? Ve Aziz Nesin ben dinsizim demekle maruf birisidir. Az önce de nitekim Allah'a inanmadığını filan da söylemiştir. Biz Aziz Nesin'in Allah'a inanmadığından rahatsız değiliz. Ben dinsizim demesinden de rahatsız değil. Olur veya olmaz. O da bizi o kadar ilgilendirmez. Biz inandığımız doğruları söyleriz. Kendisine inandığı doğruları söyler. Ve biz fikir planında da buna saygı duyarız. Ama biz fikir planında, düşünce planında saygı duyduğumuz bu anlayışa karşı bizim de düşüncelerimize, fikrimize saygı duymalarını isteriz. Ben şahsen Aziz Nesim Bey'in ben şeriatçıyım derken neden bu ifadeyi kullandığımı öğrenmesini, okumasını isterdim. Demek ki o da sadece gazetelerde çıkan haberlerin sadece o siyah başlıklarını okuyor, devamını okumuyor. Bu ifade Meydan Larus'taki şeriatın açıklamasından kaynaklanan ve bir soru üzerine verilen cevaptır. Eğer kendileri de lütfederler, 1985 yılının baskısı Meydan Larus'un 11. cildinin 764. sayfasına bakabilirlerse, Orada şeriatı Fransızların basmış olduğu meydanları şöyle açıklıyor. Şeriat Kur'an'daki ayetlerden hadislerden çıkarılmış dini esaslara dayanan Müslümanlık yasası. İslam hukuku. Tanrı buyruğu şeriatı garra İslam dini. Tanrı buyruğu İsa peygamberin şeriatı. Musa peygamberin kullara ilettiği Tanrı buyuruyor. Yani bugünkü İsrail'in yapısı. Şimdi burada şeriatı bu şekilde açıklıyor ve İslam dininin şeriat olduğunu söylüyor. Müslüman kimdir? Müslüman İslam dinine inanan insan demektir. Elhamdülillah ben Müslümanım dediğime göre bu tarife göre elhamdülillah ben şeriatçıyım deme hakkına da sahibim. Buradaki tariften ancak bu ifade ortaya çıkar. Şimdi sayın Nesin, ben dinsizim deme hürriyetine hakkına sahip oluyor da, ben Müslümanım, ben şeriatçıyım deme hakkına ben niye sahip olamıyorum? Bu mudur fikir ve düşünce özgürlüğü, bu mudur aydınlık anlayışları? Hemen soralım kendisine efendim. Evet, çünkü anayasaya aykırıdır da onun için. Şeriatçılık anayasaya aykırıdır. Anayasanın ikinci maddesi, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin layık olduğunu yazar. Ya o anayasayı değiştirirsiniz ki yakında galiba değişecek, şeriat girecek onun yerine. Öyle gözüküyor. Ya da o anayasaya uyarsınız. Hem şeriatçı hem layık olunamaz. Ee, ve bu, Bak, bu çok güzel. Mümkün, Doğru. Değildir. mümkün değildir. Ben Müslümanların şeriatçı olmasından, olmadığını söylemelerinden yanayım. Ama anayasaya aykırı davranmalarına yana değilim. Siz bana dayanamazsınız. Dayanamadığınızı kanıtladınız. Belediye başkanı olduğunuz gün İstanbul'a, İstanbul'dan Aziz Nesin'in adını kazıyacağım dediniz. Siz benim varlığıma dayanamıyorsunuz. Da Mümkün değil. Zaten benim adım yok İstanbul'da neyi kazıyacaksınız siz? Neyi kazıyacaksınız? Hangi adımı? Bunu söylediniz. Bunu söylediniz bunu, ve yalanlamadınız bunu. Siz beni nasıl ka ka kazıyacaksınız? Ben sizin şu içeri açıcısınız. Daha benim değil, ne kadar aydın, aydını kazıyacaksınız. Kusura bize bir, ben bize bir güç kesin. O güç, güç, geçince onu kullanacaksınız. Ya. Bakınız. Ben bu ifadelerinize gülüyorum. Benim aziz neslinin ismini kazımak diye bir derdim yok. Ve ben İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olarak da kendi belediye meclisime yeni bir tahammül getirmişimdir. Bunu da kendi düşüncenizdeki insanlardan sorup öğrenebilirsiniz. Beyefendi bunu söylediniz. İstersen hayır. Bunu bütün hayır, gazeteler yazdı edin. ve Söyle siz yalanlamadınız. Yalanlayın öyleyse. Şimdi yalanlayın. Ben aziz Nesin'in adını sileceğim İstanbul'dan dedi, demedim diye şimdi Sayın şimdi yalanlayın. Efendim? Ben... Sayın Erdoğan bu sözü dediniz mi demediniz Hayır, mi? Hayır ben? demediğimi söylüyorum. Niye yalanlamadı? Yalan diyorum mı? ki İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ben yeni bir tahammül getirdim. Ve bu tahammül de şudur. İstanbul'un caddelerine, sokaklarına, park bir caddenin tanınmasında sıkıntılar doğuruyor ama yeni bir cadde açıyorsunuz yeni bir park açıyorsunuz oraya istediğiniz ismi koyabilirsiniz nitekim bu hafta bile yine meclisimizde böyle bir e, müzakere de geçmiştir ben böyle bir şey söylemedim Beyefendi, medya benim, benim hakkımda müsaade ederseniz sayın nesin Buyurun. medya benim hakkımda bu konularda çok böyle antep şeyler söylüyor ben tiyatroyu kapatacağım demediğim halde medya tiyatroyu kapatacağımı yazdı Böyle bir şey de yoktu. Artık ben eğer medyanın her yazdığına cevap vermeye kalksam belediye başkanlığını bırakmam lazım. Ancak onlara cevap yetirmek, yetiştirmek için oturmam gerekir. Ben bu tür böyle basit konularla uğraşmıyorum. Ben sizin isminizi kazısam ne olur, kazılmasam ne olur? Asıl olan sizin fikriniz ortada ne kadar kalır, ne kadar süre devam eder. O ayrı meseledir. Ve ben buna da saygı duyacağımı açıkladım. Kaldı ki bizim anlayışımızda, ilkemizde şu var. Ben aziz neslinin düşüncelerini kabul etmiyorum. Ancak aziz nesline insan olarak saygı duyuyorum. Neden biliyor musunuz? Benim inancıma göre sizi yaradan Rabbimdir, beni de yapmıştır. Ve biz yaradılanı severiz, yaradandan ötürü anlayışı bizim ilkemizdir. Bunu bir tarafa koyuyorum. Ancak belirtilen budur. Ama şahsın şeriatçı olmasına bir şey diyemez. Ben Müslümanım. Ben Müslümanım diyen her insan ben şeriatçıyım demeye mecburdur bu tarife göre. İlim bunu böyle emrediyor. İlimin istediği budur. Peki Ama Sayın, devletin layık olması ayrı bir olay. Sayın Erdoğan, siz onla onu birbirine karıştırmayalım. Siz devletin dışında e, kendi çapınızda İstanbul ben gibi. Ben şahsımın, şahsımı söylüyorum. Evet, ben Müslümanım. Ben, ben Müslümanım dediğime göre ma'ınım diyen aynı zamanda şeriatçıdır. Niye şeriatçıdır? Bilim bunu böyle emrediyor. Ferdi görüşünüzün ve inancınızın dışında efendim belediyede bu şeriatçı e, görüşünüzü uygulama yönünde bir çabanız var mı hayır, yoksa hayır, yalnızca bile var.